Hangi kalimbayı almamalıyız konusunda bugün size bir tane daha kalimba gösteriyorum. İşte bu gördüğünüz malzemeden yapılmış olan kalimbalardan biz kesinlikle almamalıyız. Nedeni nasılı kısaca bahsedeceğim. Nedir peki bu? Hediyelik kutular arkadaşlar. Sizin evinizde de vardır belki. İşte şöyle içinde peçete var bizimkinde mesela. İşte Akçay hatırası yazıyor. Geçmeli yapılmış, yapıştırılmış bir ürün. Yani basit bir şey. Bir tane daha örnek getireyim sizin için. O da şu. İşte bu da böyle bir şekerci yazıyor üzerinde. Böyle bir bilmem on yıllık falan bir hediyelik kutu. Neden almamalıyız peki? Kendi ders verdiğim öğrencilerde bu kalimbalardan var. Ne problemleri var bunların peki? Akort tutmuyor ki kalimbanın akordu çok zor bozulur. Akort tutmuyor, akort bozuluyor. Sesler çok kötü tınlıyor. Tınlıyor ne demek? Kötü çıkıyor sesler. Ve kalimbanın tiz notalarından sağ ve soldaki en yukarıdaki notalarından resmen ses çıkmıyor neredeyse. Çok kötü sesler çıkıyor. Peki ne yapabiliriz bunu almayacağız da? Ve fiyatları çok ucuz. doksan lira, yüz on lira gibi. Gidin de beş yüz liraya, bin liraya bir kalimba alın demiyorum ama üzerine en azından bir yüz lira koyarak inanın çok daha iyi kalimba alabilirsiniz.